Yıl sana tutkunluğumun gün doğumu. Her gün bıkmadan sana ölüşüm. Senin geçtiğin her sokak ayrı bir güzeldi. Ellerinin değdiği masanın aşkı duman dumandı. Böyleydi garip dudağımın tesellisi. Okul sıralarıydı. Ders matematik. Herkes çıkarma toplama yaparken ben susardım. Sanki içimdeki seni çıkarıp bölecekler diye. Ah çeker, sessizce beklerdim teneffüs zilini. Matematiğe de kafam iyi çalışırdı hani. Bilirdim iki kere ikinin sen ettiğini. Kara tahtadan uçan tebeşir tozuna karışır, korkularım, ürperirdim. Delikanlılığım aklıma gelir, susardım. Zordu senli bu aşkı evimizin dik yokuşunda taşımak. Sen yoktun çünkü ucunda. Her adım ayrı bir çile, ayrı bir hüzün vururdu tabanlarıma. Yemeden içmeden kesilmiştim. Annem, oğlum öleceksin, ne bu derdin der. Ben susar, utancımdan aşığım diyemezdim. Hasretinle savaşarak dalardım uykuya. Bilirdim ki gecenin sonunda sen vardın. Sabahların senli hayallerine asardım umutlarımı. Korkularımdan sonra düştüğüm rüyadan annem uyandırır. Oğlum, geç kalacaksın, hadi hazırlan artık derdi. Apar topar kalkar, ömrümün en hızlı, ömrümün en uzun yolunu koşardım. Bilirdim ki sen vardın sonunda. Tüm mevsim sen kokar, yağmur sen düşerdi yanaklarıma. Otobüs durağındaki sana koşardım habersiz. Ben olmazsam sanki binemeyecektin otobüse. Ben gelir senden önce binerdim. Sırf sana yer verip bir tebessümünde ölmek için. Her sabah andımızı okurdu sınıf. Ben varlığım sana armağan olsun derdim hep. Yıllar öyle geçip gitti.
Mezun olmayı istemediğim tek senin gözlerindi. En değerli varlığım, nefes alma sebebimdin artık. Hele o benim utana sıkıla evlilik teklifim vardı ya, ölüp ölüp dirildiğim. Evet dediğinde yeniden doğmuştum hayata. Şimdi geriye bakıyorum da, gülüm daha dün gibi, koskoca mini minnacık 11 yıl. Her gün sana bir kat daha aşık olduğum, bir ömür yanındayken bile özlediğim bir nefes. İki de aşkımızın meyvesi, sen kokan ve her gün bir 14 Şubat yaşıyorum gözlerinde. İşte ben seni böyle sevdim. İşte ben seni böyle sevdim.